Size böyle bir tane takvim aldım. Ramazan takvimi içinde oyuncaklar var. Bu arada köşemizi süsledik arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim size. Evet, ailecek bu akşamki iftar yemeğine hazırlanıyoruz. Ata bize lahmacun açıyor. Aferin oğluma. Sarma sarmayı annemden öğrendim. Ben de şimdi kızıma öğretiyorum. <laughs> Ata da yardım ediyor ablasına. Ama yemek yok. Sıcak o. Tipik bir boğa burcu. Bu sene Paskalya tatiliyle Ramazan aynı döneme denk geldi. Şu an okullar Paskalya tatilinde. Yani kalabalık gruplar gelmişler. Burada kayak yapılan bir yer var. Biz de oraya geldik. Pındıl pındıl kızağını da almış gidiyor. Konusu açılmışken Norveç'teki dini eğitimden de biraz bahsetmek istiyorum. Bu soru da bana çok geliyor. Burada çünkü çok fazla Müslüman var. Neredeyse ikinci bir büyük din ülkenin Müslümanlık. Tatil bitti. Kreşler açıldı. Ata ilk defa kendisi arkadaşları özledim, anne kreşe gidelim dedi. Ama bisikletiyle gidiyor <laughs> gördüğünüz gibi. Atanın çeyizini hazırladık. Hadi bakalım bayramlaşalım. Hazır mısınız? Ata, Beril. <laughs> Bayramımız mübarek olsun.
Bayramın mübarek olsun.
Koş koş. Aferin sana. Mutlu bayramlar. Bu sene çocuklarla Ramazan köşesi yapacağız. Böyle çıktılar aldık. Onları kızım şimdi boyuyor. Size böyle bir tane takvim aldım. Ramazan takvimi içinde oyuncaklar var. Bu arada köşemizi süsledik arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim size. Çocuklar çok heyecanlandığı için direkt açmaya <laughs> başladılar. Önce böyle kutuların üstünde görevler var. Değil mi Beril?
Aha.
Görevleri yapıyorlar. Ondan sonra kutuyu açacaklar. Ata bir tanesini sabırsızlanıp açtı bile. İlk görevde şey vardı. Evden bir tane çöp toplayıp çöpe atım vardı. Onu yaptılar.
Ben bunu istemiyorum.
Onu istemiyoruz. <laughs> Beğenmediğimizi de geri koyuyoruz. Her gün böyle bir tane kutu açacaklar.
Ben anlamıyorum.
Bir dakika. Burada da şöyle Ramazan günlüğümüz var. Gün gün. Burada güzel sözler var. Ondan sonra bilmeceler var. Kızım burada okuyor. Kutulardan görevler çıkıyor.
Bunu mu yapmam lazım?
Hı hı. Ramazanımızı böyle güzel bir şekilde geçireceğiz inşallah. Bayramı da nasip etsin görmeye Allah bize buralarda.
Yapma.
Ara ara da size böyle çekmek istedim.
Hayır bekle. Hayır. Hayır.
Takvimden de birkaç yaprak şöyle göstereyim. Belki fikir olur.
Wow.
Siz de yapmak isterseniz. Bunu da buradan sipariş verdik. Norveç'te bir firmadan sipariş verdik, Instagram'dan. Yani biraz basit hediyeler çıkıyor ama yine de güzel.
Bunu benim.
Eğlendiniz mi? <laughs> Onun görevi neydi Beril?
Araba istiyorum.
Araba çıkmadı diye Ata beğenmedi. Nasıl olmuş Ramazan köşemiz? Fikirleri açığız. Farklı fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Tur ablanın odasına kutuya koyun oyuncak kutusuna. Hadi koş. Aferin oğlum, anneye yardım ediyor.
Yoruldun mu?
Evet.
Ah tamam. Alabilirsin şimdi, hak ettin. Aa, ne var acaba içinde? Açalım mı? Ne var acaba içinde?
İçinde
Ne var?
9 9 Peekaboo.
Peekaboo. Hokus pokus peekaboo. Tamam, bakalım içinde ne var. Bakayım içinde ne var? Ne çıktı?
Şeker ben istiyorum.
Bir tane şeker, bir tane de oyuncak çıktı. Aa, bakalım oyuncağına.
Şeker ben istiyorum.
Bak bak, şekeri ablasına veriyor. <laughs> Yok, oyuncağı ablasına veriyor, şekeri alıyor. Şeker daha kıymetli. <laughs>
Ne?
Sen ne kazandın Ata? Göster bakayım. Ne çıktı? Şeker mi?
Bak. Bak.
Aa, tamam, çok güzel. Oyuncaklarınızı beğendiniz mi?
Evet.
Bunun benim. Bu. Evet.
Siz neler yapıyorsunuz? Ramazan'da böyle bir köşe hazırlıyor musunuz? Onu da yazın. Fikirleriniz varsa bize yazabilirsiniz.
Sen istiyor musun?
Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar dileriz.
Hayır, bunu.
Hadi bir el sallayın. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Sen ne diyeceksin Ada? Ata ne diyorsun?
Ben bir şey yapıyorum.
Sen bir şey yapıyorsun.
Ben bir şey.
Bu sene Paskalya tatiliyle Ramazan aynı döneme denk geldi. Şu an okullar Paskalya tatilinde. Yani kalabalık gruplar gelmişler. Burada kayak yapılan bir yer var. Biz de oraya geldik. Çocukları biraz çıkartalım dışarıya, hava güzel diye. 10 günlük bir tatilimiz var. Ah, onlar kayacak. Ben de onları çekeceğim. Ben de denemek istiyorum ama biraz <laughs> cesaretim yok bu konuda. Hem de oruçluyum. Kendime pek güvenmiyorum şu an. <laughs> Bayılırım bayılırım efor sarf ederken. Başlarına iş almasınlar bir de beni. Herkes dışarıda havayı güzel bulan dışarı çıkmış tabii. Norveç'te en meşhur yapılabilecek şey kayak. <laughs> Bu kadar karın olduğu bir yerde tatil günleri en çok yapılan şey kaymak. Biz de burada kayak ekipmanları kiralanan bir yer vardı. Ücretsiz de alabiliyorsunuz. Biz de başvuru yaptık. Kayak ekipmanlarımızı aldık. Bir de şimdi ilk defa yüksekten kaymayı deniyor. Normalde düz yolda güzel gidiyor da. Hava 2 derece bu arada. Ama onlar sürekli efor sarf ettikleri için fazla kalın giyinmiyorlar. Bizim kız da Norveçli bireyler gibi hemen montunu çıkarttı. Çok sıcakkanlı kendisi. <laughs> Hadi gel bakalım Beril. Aferin sana. Ay ben hiç cesaret edemiyorum ya. Aslında bana da aldık da ekipmanlardan. Hala cesaret edemedim. Denemek istiyorum aslında. En fazla şununla kayıyorum ben. <laughs> <laughs> Çocuk işi ama yapacak bir şey yok. Sonunda beni ikna ettin. Ben kayacağım anne dedin. Senin yüzünden ben de girdim bu işe. Ha?
At.
Neyse ilk denemeye göre fena değil. Fazla kayamıyorum ama.
Bir tarafını kırmadan öğren de.
Oo,
<laughs> Gerisi gelir illaki. Ata ne yapıyorsun oğlum? Sen dondurma mı yiyorsun yerden almışsın? Hı? Ne yapıyorsun? Böyle yap bakayım. Evet. Annenin ilk deneyimleri. Buradan kayacak mı acaba sonra?
çekiyor musun?
Hı hı.
Hadi beri yarışalım.
1, 2,
Beri ben nene gibi arkasından takip ediyorum.
Beril uçtu. Sen ne yapıyorsun?
Ekmek yiyor.
Afiyet olsun.
Geliyor musun?
Geliyor. Bra.
Ata <laughs> ne yapıyor abla?
Ben son devam ediyorum. Oradan aşağı indikten sonra artık tek parça halinde olur muyum bilmiyorum.
Çok zevkli gözüküyor ama ben daha o aşamaya gelemedim. Baba geliyor. Hop. Hiç fena değilsin hayatım ilk denemelere göre. Bravo baba. İyi mi oğlum? Abla çekiyor seni. <laughs> Keyfi yanına geldi ablası çekince. Hoşuna gidiyor şimdi. Bir inşallah geri geri kaymazsınız kızım.
Ha?
Geri geri inşallah kaymazsın. Hop yavaş.
Ata itsene. Hadi gel kay.
Da biz de kayalım. Koş oğlum. Çık yukarıya hadi. <laughs> Pındıl pındıl kızağını da almış gidiyor. <laughs> Evet çocuklar enerjilerini attı. Toparlandık. Eve doğru gidiyoruz. Hava da yavaştan bozmaya başladı. Çoğunlukta gidiyor. Hadi bakalım gençler, toparlayın eşyalarınızı. Ata hepimize bir şeyler kitledin. Çok üçkağıtçısın.
Al çek bakayım çekebileceğim bir tane.
Kızağı bari çek. Hayır çok büyük bu, çekemem diyor. Akıllı. <laughs> Pılımızı pırtımızı topladık gidiyoruz. Atanın kızağına koyduk hepsini. Ata sen çeksene kızağı.
Hayır.
Çok büyük bu. Hayır. Tam uyanıksın ya, yemin ediyorum. Selamlar. Burada hala tatil devam ediyor arkadaşlar. Paskalya tatili Ramazan'a denk geldi bu sene. Her gün çocuklarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bugün onlar babalarıyla vakit geçirecekler. <laughs> Beni de arkadaşım almaya gelecek, Japon arkadaşım. Dedim oruçluyum ama sana gelirken kek getireceğim. <laughs> O da sağ olsun, dışarıda buluşacaktık aslında. Bu konularda çok hassas. Dedi sen havada biraz güneşli, yorulursun fazla, efor sarf etme, ben gelip seni alayım biz de oturalım dedi. Aynı zamanda bana İngilizce pratik yapmamda yardımcı olacak. Bugün de İngilizce konuşmaya çalışalım biraz. İngilizce hem Norveççe okuldan ders alıyorum liseden. O yüzden biraz pratik yapmam lazım. Çocuklar bugün babalarıyla vakit geçirecekler. Ben de arkadaşıma gidiyorum. Selam arkadaşlar herkese. Hava güzelken biraz yürüyüşe çıkmak istedik çocuklarla. Paskalya tatilinde olduğumuzu daha önce söylemiştim. Ramazan'a denk geldi aynı zamanda. Bugün son günü Paskalya tatilinin, yarın okullar, kreşler açılacak. O yüzden bugünü değerlendirelim hava güzelken de dedim. Ramazan'la ilgili çok soru soruyorsunuz. Oruç saati için. Biraz ondan bahsetmek istiyorum size şimdi. Ama ata bebek arabasında binmediği için biraz ilerlememiz zaman alıyor. Hem yürüyelim hem biraz onu anlatayım dedim size. Arkadaşlar burada şu an Nisan ayına denk geldiği için tam olarak günler uzadı ama tam olarak güneş batmama durumu yok. Nisan'ın ortalarından sonra artık güneş batmayacak. Şu an saat 5'te sahur yapıyoruz. Akşam da 8'e 20 geçe gibi orucumuzu açıyoruz. 15-16 saate ortalama tekabül ediyor. Ama tabii her gün sahur saati biraz daha öne çekiliyor. Ve iftar saati de biraz daha ileriye gidiyor. Ben oruca başladığım zaman saat 18.30'larda falan yapıyordum iftarımı. Şu an 8.30'da yapıyorum. Bir de saatler de ileriye alındı yaz saati uygulamasına geçtiğimiz için. Onun da etkisi var. Ata vazgeçti sürmekten. Şimdi ben sürmeye <laughs> devam ediyorum. Bir yandan da anlatmaya devam edeyim. Arkadaşlar yazın tabii daha zor oluyor. 22 saati neredeyse buluyor oruç süremiz. Çünkü hani dediğim gibi güneş batmadığından dolayı yatsıyla akşam ezanı saati arası da çok kısa oluyor. Neredeyse bir 40 dakikaya falan düşüyor. Biz bir aplikasyon indiriyoruz. Oradan takip ediyoruz genelde. Ama bazıları da kendi sistemine göre tutuyor. Mesela burada Araplar var. Arabistan saatine göre oruç tutuyorlar. Biraz daha kısa tutuyorlar. Herkes kendi kafasına göre uyguluyor ama ben genelde hani güneş takvimine göre tutmayı tercih ediyorum. Güneş saatine göre tutmayı tercih ediyorum.
Ya çok zorlamıyor aslında. Bir yerden sonra bünye alışıyor zaten. İlk günler çok zor oluyor. Yeni başladığınız için. Herkes de böyledir hemen hemen. Sonrasında alışıyorsunuz zaten. Bir de ben sahura da kalkmıyorum bu arada. O yüzden sahur sürecini çekemiyorum size. Çünkü sahura kalkıp tekrar geri yattığımda midem rahatsızlanıyor. Zaten normalde benim hani böbrek ve mide rahatsızlıklarından dolayı tutmamam lazım ama aralıklarla devam etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bugün Beril de biraz daha uzun tutmayı tercih etti. Normalde 12'ye kadar deniyor ara ara. Kendi tercihi tamamıyla. Ben anlattım, istersen tutabilirsin kızım dedim. Ramazan ve oruç sürecini anlattım biraz. O da tutmak denemek istedi bu sene. Bugün biraz daha uzun tutacağım anne, seninle beraber tutabildiğim kadar dedi. İnşallah bakalım tutabileceği kadar. Zorlama yok bizde. Dediğim gibi hem dini bilgileri hem geleneklerimizi hem kültürlerimizi her iki ülkenin de vermeye çalışıyoruz. Önemli olan iyi, ahlaklı, vicdanlı bireyler yetiştirmek. O yüzden çok fazla üstüne de gitmek istemiyorum bu konularda. Daha zaten çok erken bazı şeyler için. Yani yazın sadece süreç çok uzun oluyor. Onun haricinde ortalama bir saatte tutuyoruz aslında. Bir de kışın da daha kısa oluyor bu arada oruç saatimiz. Aslında arkadaşlar bu tarz konular Allah'la kul arasında olduğu için bu tarz dini ve ibadetle alakalı konulara çok fazla değinmek istemiyorum. Herkesin inancına, ibadetine saygı gösteren bir düşünce yapısına sahibim. Oruç tutana da tutmayan kadar saygı göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Oruç tutuyor, bu oruç tutmuyor gibi şeyler çok hoşuma gitmiyor. Bu tarz konulara da pek girmek istemiyorum. Ama siz Ramazan ayını Norveç'te nasıl geçtiğini merak ettiğiniz için, bu konuda benden vlog istediğiniz için biraz burada değinmek istedim açıkçası. Ama dediğim gibi her inanca, her ibadete saygı gösterilmesi gerektiği düşüncesindeyim. Çünkü gerçekten bunu siz Allah için yapıyorsunuz ve bu sizinle Allah arasında olan bir şey olması gerekiyor. O yüzden de çok fazla insanların hoşgörülü olması gerektiğini düşünüyorum bu konularda. Çok fazla herkesin inancına, görüşüne karışılmaması gerektiğini düşünüyorum. Hatta bazı yerlerde görünce de bu tarz tavırlar çok üzülüyorum açıkçası. İnşallah daha hoşgörülü bireyler olabiliriz. Neyse, konu dağılmasın. Hazır bu tarz bir konudan bahsediyorken Norveç'teki dini eğitimden de bahsedeyim size. Şu sıra hem Paskalya hem de Ramazan aynı döneme denk geldiği için sınıfta din dersinde önce Ramazan'dan bahsettiler. İşte kızıma sormuşlar hatta öğretmeni, Ramazan'da ne yapıyorsunuz, bayramı nasıl kutluyorsunuz, sizin gelenekleriniz, adetleriniz nelerdir diye. O da anlatmış bizim aktardığımız bilgiler doğrultusunda. Daha sonra video izlemişler. Onların kendi hazırladıkları videolar var zaten. Bütün dinleri veriyorlar arkadaşlar. Yani hem Dönem dönem bütün dinlerle ilgili bilgiler veriliyor burada. Bütün dini inançlara saygı var. Onunla ilgili bir art niyet sezmedim. Hepsini öğretiyorlar, İslamiyet de dahil. Videolar izletiyorlar derslerde. Konu üzerine konuşuyorlar. Sizin ülkenizde nasıl kutlanıyor, nasıl yapılıyor bayramlarınız, özel günleriniz, dini inançlarınız falan diye çocuklara da soruluyor. Bu konuda da hoşuma giden, takdir ettiğim bir şey. Ülkenin bu şekilde yaklaşımı. Benim hani açıkçası başörtülülere ya da Müslümanlara karşı böyle çok art niyetli, kötü niyetli, ırkçı bir söylemlerinde denk gelmedim. Bu soru da bana çok geliyor. Burada çünkü çok fazla Müslüman var. Neredeyse ikinci bir büyük din ülkenin MÜSLÜMANLIK. Çünkü çok fazla mülteci var Arap Yarımadası'ndan ve Afrika'daki Müslümanlardan da çok var. O yüzden alışkınlar İslamiyet'i, biliyorlar yani. Genel olarak öyle bir ırkçı söylem görmedim, rahatsız edici, ama tabii ki çok aşırı radikal gruplar çıkıyor. İşte Kur'an yakma gibi şeyler, maalesef tatsız şeyler oluyor. Ama bunu hani devlet kınıyor, şey yapıyor, engellemeye çalışıyor vesaire. Önlemeye çalışıyor. Genel olarak ırkçılığa zaten Norveç karşı bir ülke. O yönden yana da soru işaretleri varsa aklınızda onu da gidermiş olalım. Ama dediğim gibi radikal grupların da tepkileri her ülkede olduğu gibi burada da aynı şekilde. Kısacası onu da özet geçeyim size. Şimdi biraz daha yürüyoruz. Sonra eve döneceğiz, işte iftar hazırlıkları falan. Bugün de ayıptır söylemesi, uzun zamandır canım lahmacun çekiyordu. Şey yapacağız, lahmacun yapacağız eve gidince. Hazırlığımızı yaptık. Bakalım nasıl olacak. Burada maalesef canınız o tarz şeyler çektiğinde ha deyince bulamıyorsunuz. Belki büyük şehirlerde Türk restoranlarında var ama küçük yerlerde her zaman böyle olmuyor. İş başa düşüyor, kendiniz yapıyorsunuz. Ama daha keyifli oluyor. Hem de çocuklara aktivite oluyor. Ailecek. Onu da bir küçük çekerim size. Evet, ailecek bu akşamki iftar yemeğine hazırlanıyoruz. Ata bize lahmacun açıyor. Aferin oğluma. Baba oğul lahmacun yapıyorlar. Ben de burada yöresel lezzetimiz tarhana çorbası. Onu pişiriyorum.
Sen kalk, ben
İftara da yaklaşık
Değil mi?
bir saatten az var diyebiliriz. İnşallah yetiştirebiliriz. Yoksa aç kalacağız iftara. <laughs> Ata. Ay ne kadar güzel açmışsın oğlum. Çok güzel açmışsın.
Üstünü de hiç batırmadan.
Aferin sana. <laughs> Hadi bakalım biraz daha açın. Sonra gösteririz son halini. Sıra Beril'de şimdi. İlk postayı attık fırına. İnşallah yetişeceğiz, iftara yetişeceğiz.
Bir tane buradan.
Gideyim mi anneciğim? Nereye gideyim anneciğim?
Çek kaldır.
Buradan dur.
Aç bakayım.
Dur.
Nereye gideyim ben?
Yavaş.
Dur burada.
Sen de yapacaksın mı?
Oo. Beril daha profesyonel yapıyor.
Hayır, ben yaptım bundan.
Aferin. O zaten daha önce alışkın.
Ben bundan
Daha önce de açmıştık beraber, yufka açmıştık.
Aferin.
yaptım. Ben bundan yaptım.
Atayı çek.
Hepsi ya.
Sen yaptın mı?
Evet.
Nerede?
Sen de yaptın mı oğlum?
Senin yaptıkların nerede şimdi?
Fırına koyduk senin yaptıklarını.
Bak fırında bak.
Dayanamadım, başladın. Evet. Soframız hazır.
Ataya yaptı, kendi yaptığından vereceğim.
<laughs>
Ata, Ata al bunu sen yaptın. Kıbrıs haritası gibi yapmışsın ama güzel olmuş. Yaptın. Ha.
İstemiyorum.
İstemiyor mu? Evet, lahmacunlar yani biraz <laughs> olmasa da artık tadı güzel olmuştur diye umut ediyorum.
Türkiye'deki kadar olmasa da ama yine de Norveç şartlarına uygun oluyor.
Fırında bu kadar oluyor. Hadi afiyet olsun. Herkese hayırlı iftarlar.
Ata bunu kim yaptı?
Ata, hadi iyi iftarlar de.
İyi iftarlar.
Tatil bitti. Kreşler açıldı. Ata ilk defa kendisi arkadaşları özledim. Anne kreşe gidelim dedi. Ama bisikletiyle gidiyor <laughs> gördüğünüz gibi. Atanın çeyizini hazırladık. İçinde şeyler var. Okulda giyeceği kışlık, sonbaharlık, eldiveni, şapkası, tulumu, kazağı derken içeride giyeceği yedek kıyafetleri derken bir çanta oldu böyle kocaman. Zaten anaokulu videosunda paylaşmıştım hazırlık aşamasında kıyafetleri. Oradan izleyebilirsiniz. Biz kreşe doğru gidiyoruz. Atay'ı almaya gittim. Çamurun içinde oynuyordu. Tertemiz bıraktığım çocuğu aldığım stil. Tertemiz bıraktığım çocuğu <gasps> aldığım şekle bakar mısınız? Ata bir bana bakar mısın? Bu ne hal? Sen niye çamurda oynuyorsun? Bir güzel içinde oynuyor ki çamurun. Bir gölet vardı kapının önünde. Çamurdan göl. Orada oynuyor. Hiç keyfi yerinde. Leş gibi olmuş bütün üstü. Eve gidince komple temizleyeceğiz. <laughs> Norveç'te kreşte çocuk olmak böyle bir şey. <laughs> Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Arkadaşlar bakar mısınız? Kapımda ne buldum? Kek bıraktığım kap geri gelmiş. Arkadaşım küçük bir not yazmış. Kek için teşekkürler etmiş. Boş göndermemek için de bana böyle el kremi koymuş içerisine. Çok keyifli bir sohbet yaptık. Hem Ramazan'dan bahsettik, hem onların inançlarından, özel günlerinde neler yaptığından, hem kendi günlerimizde neler yaptığımızdan bahsettik. Onlarda da demek ki boş göndermek yok tabağa. O yüzden hediye böyle krem koymuş. <laughs> Ay çok inceler. Çok tatlı değil mi? Arkadaşlar bugün Türkiye'den getirdiğimiz yapraklarla, halamızın bahçesinden bu yapraklar, bayrama hazırlık yapacağız. Biliyorsunuz bayramlarda sarmalar sarılır, baklavalar açılır, Çok güzel bir şekilde hazırlık yapılır, misafirler beklenir. Biz de o yüzden bayrama hazırlık. Bugün çocuklarla sarma saracağız. Hadi başlayalım. Ben sarma sarmayı annemden öğrendim. Ben de şimdi kızıma öğretiyorum. <laughs> Ata da yardım ediyor ablasına. Ama yemek yok. Sıcak o. Tipik bir boğa burcu. Birazcık fazla mı koydunuz sanki Beril?
Bence de.
Azıcık geriye koy istersen ondan. Tamam, şimdi birazcık saralım. Tam bir boğa burcusun Ata. <laughs> Yandın mı? Birkaç tane saralım, sonra gösteririz.
Bu mu sıcak?
Evet, sıcak oğlum. Beril birazcık daha iyi yapmaya başladı.
Bu mu sıcak? Bu su.
O soğuk. Yüzünü neden çizdin Ata? Kaşla göz arası.
Benim yüzümü de çiz.
Ablasını da çizmiş. Hadi bakalım devam edelim biz.
Yeter mi?
Güzel oluyor. Evet, bayram için baklava hazırlıklarımız başladı. Bu sefer soğuk baklava yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Malzemeler bunlar. Acaba sizce bu baklava bize ne kadara mal olacak? Buradan aldım hazır yufka baklava için. Antep fıstığı, ceviz var, tereyağı var. Tabii ki şerbetimiz hazır. Soğumayı bekliyor. Hadi bakalım yapmaya başlayalım. Arkadaşlar baklava çıktı fırından, biraz ılınsın. Burada sütle karışık şerbetimiz var. Onu dökeceğim. Soğuk baklava olduğu için ilk defa deniyorum. Baklavamızın son hali bu. Tarifte üzerine kakao serpin, yani Nesquik var ya, içilebilir kakao. O tarz bir şey serpin demişlerdi. Ben öyle denedim. İsterseniz normal kakao da serpebilirsiniz.
Bu senin.
Deneyeceklere şimdiden <laughs> afiyet olsun. Tarifleri zaten internette var. O yüzden tek tek uzun uzun anlatmayacağım. Çok sabırsızlıkla bekliyorum tadı nasıl oldu.
Onu da yiyeceğim.
Hemen bir denemem lazım.
Bunu yiyeceğim.
Yarın bayrama hazır. Umarım misafirlerimiz de beğenir. Arkadaşlar biliyorsunuz bayram deyince şeker, çikolata, bayramlıklar geliyor çocukların aklına. Benim küçüklüğümden hatırladığım güzel şeyler var. Onları da çocuklarıma burada da olsa aktarmaya çalışıyorum. Gelenek ve kültürümüzü Norveç'te bile olsa yaşatmamız çok önemli. O yüzden elimden gelince aktarmaya çalışıyorum. Ben de buradaki çocuklara ve kendi çocuklarım için böyle bir kese hazırladım. Bunlara çikolata, şeker, birazcık da harçlık koyacağım. Birazcık onları mutlu etmek istiyorum. Nenelerimizden, dedelerimizden gelen adetleri sürdürmek dileğiyle. Umarım sizlere de fikir olur. Hadi bakalım bayramlaşalım. Hazır mısınız? Ata, Beril. <laughs>
Bayramın mübarek olsun.
Bayramımız mübarek olsun kızım. Canım. Hadi, hadi Ata.
Ata.
Sen de.
Koş annenin elini öp.
Koş, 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 koş. Aferin sana. Mutlu bayramlar. Mutlu bayramlar. Ata sen de sarıl. Oo, kocaman olmuş. Oy oy oy. Çok güzel. Bayram hediyeniz nerede? Önce babayı da öpün, sonra hediyeler geliyor. <laughs>
Sen de mi öpeceksin?
Aferin Ata, bu sene bayramda el öpmeyi öğrendi. Harçlıkları alsın artık, değil mi?
Ben de öpeyim. Hadi bakayım, hadi harçlıklarınızı da vereyim.
Evet, harçlıklar, şekerler burada. Bu senin. Bu da senin.
Gel bakayım Ata, geri.
Hadi harçlıklarınızı da alın. <laughs> Hadi bakalım.
Bu senin.
Benim var.
Mavi senin.
Maviler benim. Hani benim harçlığım?
Sana da bu kaldı hayatım.
<laughs> En küçüğü bana kaldı.
En büyük bana geldi.
<laughs> Hadi o zaman herkese iyi bayramlar diyelim. Bir el sallayın.
Hadi bakalım Ata, gel şuraya otur.
Herkese musmutlu, şeker tadında bayramlar diliyoruz. Bu bayramı bizimle geçirdiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
İyi bayramlar de.
İyi bayramlar, hoşça kalın.
Bayramlar. İyi bayramlar.
Bay bay.
Ata söylesin. Susun bir dakika. Bir daha söyle Ata. İyi bayramlar de.
İyi bayramlar.
Öpücük gönder.
Öpücük gönder. İyi bayramlar.
Hadi bakalım.
İyi bayramlar.